Giresun Keşap Onak Halı Yıkama firmasıyım. Firma sahibiyim, adım Ali Can Akşen. Dükkanı faaliyete soktuğumuzdan beri ERA 111 halı şampuanı kullanıyoruz. Yoğun hizmet ve güzel performans verdiği için bize çok büyük katkıları oldu. Firmamızı geliştirmekte ERA 111'e borçluyuz. Teşekkürler.
Burayı devralalı bir seneye yakın bir devralma süreci oldu. Önceki kullanımlarda da ERA 111 kullanılıyordu. Biz de eski iş yeri sahibinin önerisine uyduk. ERA 111 ile devam ediyoruz. İşlerimiz gördüğünüz gibi çok şükür, buradan ERA 111'e selamlar.
İşletmemizi kurduğumuz günden bugüne ERA 111 halı şampuanı firmayla çalışıyoruz. Çok memnunuz. Leke sökücüleri olsun, deterjanları olsun, çok memnun kaldık bu zamana kadar. Müşterilerimiz de artık biliyor. ERA 111 dediğimiz zaman zaten hiç tereddütsüz bizi tercih ediyorlar. Çok teşekkür ederiz hepsine. Çok sağ olsunlar.
Esentepe Halı Yıkama İşletme Sahibi Hakan Ceveci. İşletmemizi kurduğumuzdan bu yana ERA 111 halı şampuanı ve diğer kimyasallarını kullanıyoruz. Oldukça memnunuz. Üreticisine de çok teşekkür eder. Kendilerine selamlarımızı iletiriz.